Dini motivasyon ne kadar etkili olup olmadığından bağımsız olarak ancak Allah'a atıf yapmakla ahlaki eylemlerin mantıksal temel bulabileceğini açıklamaya çalışıyorum. Hı hı. Yani bir şeyin mantıksal temeli olup olmaması ayrı bir şeydir. Neyin yapılıp yapılmadığı ayrı bir şeydir. Çünkü deminki anlattığım konuya dönersem insanların hepsi doğuştan bir ahlaki yapı edinecek şekilde edindikleri için ateist, Müslüman, her insan sezgisel olarak iyiliğe doğru bir eğilimi, kötüden uzaklaşması vardır ki her kim olursa olsun. Fakat mantıksal temel ayrı bir şey. Eğer ki siz bunu Allah'la bağlantısını kurmazsanız, sadece doğuştan gelen bir yapı derseniz e, midenin guruldamasından farksız olur e, içimizdeki ahlaki hissin bize dayattığı. Dikkat ederseniz mesela küçük bir çocuk var. Ona birisi işkence edip etmeyecek. E, ona işkence edilmesini biz ne pahasına olursa olsun kınarız. Ama yine genlerinden gelen bir şey, diyelim ki insanın canı çikolata yemek istiyor veya herhangi bir şeyi yemek istiyor genlerinden gelen şeyle. Onu yiyor veya yemiyor. Şimdi çikolata yiyip yememesi genlerinden gelen bir istekten dolayı onu sorun görmeyiz. Yemiş veya yememiş. Fakat yine içten genden gelen bir şey, çocuğu öldürüp öldürmemesi bizim için büyük bir sorun. Şunu demek istiyorum. Sırf genlerdeki içten gelen yapıya ahlakı indirdiğinizde çikolata yiyip yememeden içimizden gelen ahlaki isteğin bir e, farkı kalmaz. Fakat Allah'la ilişkisini kurduğunuzda içimizdeki ahlaki yapın o zaman şöyle oluyor. İçimizdeki ahlaki yapı Allah'ın buyrukları gelince bizim Allah'ın buyruklarını daha iyi anlamamız için ve onları uygulamamız için bize verilmiş bir yapıdır. Fakat içimizdeki ahlaki yapı ancak Allah'ın buyruklarıyla buluştuğunda, ki o onların aracı, göndermesinin aracı dindir, mantıksal temele kavuşur. Ha, bu mantıksal temeli Müslümanlar ne kadar tutarlı uyguladı, Hristiyan ne kadar tutarlı uyguladı o ayrı bir şeydi. Ben bir felsefeci olarak mantıksal tutarlılıkla ilgili tartışmayı tarih boyunca insanların yaptığı uygulamalardan ayırıyorum. Hı hı. Onu ayrıca bir tarihsel tartışma konusu olarak tartışabiliriz.